Sırada ne var Derviş Bey? Buraya taşınmamı istediniz. Taşındık. Zamanı gelince her şeyi öğreneceksin demiştiniz.
Haklısın. Zamanı geldi. Seni uluslararası bir organizasyonun içine sokacağız.
Ne zaman?
Pek yakında. Tanıyor musun?
Bakakis.
Ratko Bakakis. İzledin mi hiç?
İzlemiştim.
Oldukça tecrübeli bir boksör. İlerlemiş yaşına rağmen çevik. Hiç de yorulmuyor. Olimpiyatta madalyası bile var.
Biliyorum. Yunanlı. WBC'de bir ara çok hızlı yükselmişti. Sonra düşüşe geçti.
Tekrar yükselmek istiyor. Bunu başarabilmesi için de yenmesi gereken bir boksör var.
Ben mi? Ben mi dövüşeceğim Ratko'yla?
Kafkas, I will destroy you. I'm gonna smash your face. I will teach you boxing. You will see. Greek boxers are stronger than Turks. They don't know boxing, but I sure want to teach them how. What do you say, Kafkas? If you want, I can fight you in Constantinopolis. Kafkas, I will destroy you. I'm gonna smash your face. I will teach you boxing. You will see. Greek boxers are stronger than Turks. They don't know boxing, but I sure want to teach them how.
Gıcık oğlum bu herif. Şekillere baksana ya, hareketlere bak.
What do you say, Kafkas?
Sanırsın Mike Tyson.
If you want, I can fight you in Constantinopolis.
Öyle deme oğlum ya. Görmüyor musun adamın ayaklarını nasıl kullandığını? <laughs> Gerçi ben göremedim. Acayip seri lan herif.
Fırat abi kabul eder mi sizce?
Oğlum adamı duymadın mı lan? Lavuk resmen alayımıza dalga geçmiş. Yok Türkler çok hantal. Yok size boks öğreteceğim falan. Sen hayırdır lan? Benim bildiğim Fırat abi bu lafları yutmaz kanka.
Hatta abim yutturur onlara o lafları, sen rahat ol.
Tabii lan.
Ya orası öyle aga. Bizim gönlümüzde Fırat abiden yana. Fırat abi bunun nefesini kessin, ben var ya zevkten dört köşe olurum. O ayrı. Ha ama beyler bu Ratko da boş adam değil. Yorulmuyor oğlum adam. Adamın yumruklar mitralyöz gibi. Olimpiyatlarda önüne geleni aptal etti herif.
Yalnız herif İstanbul'a Konstantinopolis dedi. Fark ettiniz mi?
Ya hele bir gelsin de görür Konstantin'i.
Şahin gel gel. Gel Ratko Fırat abiye meydan okumuş. Gel izle şunu Allah aşkına.
Yok ya birader. Siz bakın dakikanıza. Ben hiç havamda değilim.
Ne oldu oğlum?
Şahin.
Gelsene oğlum.
Şahin.
Allah.
Alo.
Alo.